Dostlarım herkese günaydın. Günaydın evlat. Günaydın çocuklar. <laughs> Dur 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 dur. Dur. Mahvettin beni. Serseri. Ya bütün tişörtlerim yırtık. Sıpalar size. Ne oldu lan? Kim ısırdı seni? Bakayım. Bakayım bakayım. Bakayım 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 bakayım. <laughs> Ağzını yediğim. Sıpa seni. Afiyet olsun. Evet, bugün gene kaliteli mamamız var. Konnichiwa. Hadi yiyin bakalım. Afiyet olsun çocuklar. Herkese günaydın. Uykucular size. Hep yatıyorsunuz hep. Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Şu ucunu yutacağım seni. Hadi uyan artık ya. Uyan. Uyan sıpa seni. Uyan. Uyan. Sıpa seni. Uyan artık hadi. Ne? <laughs> Evet çocuklar. Suyumuz var mı? Var. Suyumuz var. Yemeğimiz bol. Güzel kaliteli. Hey hır hır yok, hır hır yok. Sıpalar size. Eskiden gırgır vardı, siz bilmezsiniz. Evlere gırgır yapardık. Süpürge falan icat daha edilmemiş. Tabii ki elektrikli süpürge yok o zamanlar. Gırgır diye bir şey var. Aynı onlar gibi ses yapıyorsunuz. Gır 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 gır. Sıpalar size. Ne? Gırr. Eşek sıpalara. İyi yaşa. Anam. Ne? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen. Sıpa seni. Seni sıpa seni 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 seni. Evet dostlarım, bu yeni. Tepede sıfır görüyorsunuz. Atılmış buraya garibim. Ama biz varız, korkma. Sen ne yapıyorsun? Sen. Sıpa seni. Seni sıpa seni seni seni. Uyan lan. Uyan. Sabah oldu. Sabah oldu, uyan. Eşşoğlu eşek. Sıpalar sizde. Oh, gerilmeye bak. Sen ne yapıyorsun? Sen. Sen ne benden koca olan. <clears throat> Ağzını yediğim. İhtiyar seni. Seni ihtiyar seni seni seni. Seni ihtiyar. Şuraya bak ya, ellere bak ya. Bileğim gibi eşşoğlu eşek seni. Seni eşşoğlu eşek seni. Koca evlat. Ne? Ağzını yerim senin ha. Sıpa. Ne var lan? Ne var lan? Ne var? Sıpalar size. Tabii yeni geldi ya sıpa. Oy esnemeye bak, esnemeye. Helal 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 yavrum benim, helal.
Ne oldu? Heh, ne oldu? Konuş bakayım. Hadi gene bağır bakayım sıpa seni. Eşek seni. Eşşoğlu eşek. Ağzını yediğim. Tipe bak, tipe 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 ya. Ağzını yediğim. Ağzını yediğim. Tipe bak, tipe tipe tipe. Sıpa seni. Ay ay. Valla galiba ben de uykumu alamadım ya çocuklar. Ben de uykumu alamadım. Benim de uykum var bugün. Al sana. Ben vurdum. <laughs> Ben vurdum, ben vurdum. Uçunu yiyeceğim, ben vurdum. Uçunu yiyeceğim. Senin de ağzını yerim senin. Ne? Sen nereye yattın lan, böyle çamur olmuşsun? Vıf, vıf. Gırgırlar size. Eşşoğlu eşekler. Sıpalar sizi. Sizi sıpalar sizi, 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 sizi. Eşek sıpalara. Ne? Ne? Lan? Evlat. Ne haber? Senin keyfin yok bugün, keyfin. Ne oldu? Anlat bakayım bana. Hadi canım. Buna mı kafayı taktın? E ne olmuş kız arkadaşına ayrıldıysan, Allah Allah. Başka kız bulsun kendine. Sıpa. Hey. Tamam anlıyorum, sevmişsin. Ne yapalım? Allah Allah. Ağzını yediğim. Bana bak bana. Seni sevene değer var. Serseri. Hadi gül artık ya. Sıpa. Eşek sıpaları. Dostlarım, sizi seviyorum. Sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık.